Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle başlangıç seviyesinde yeni gramer konularını öğreneceğiz. doksan beşinci ünite. Give me that book. Bu kitabı bana ver. Give it to me. Onu bana ver. Burada that book yerine it kullandığımız zaman arkadaşlar it'i başa alıyoruz. Give it. Give it to ile bana ifadesini if-, e, kullanıyoruz arkadaşlar. To me, bana, bana anlamında. Bana ver. Bana kitabı ver. Ayrı bir şekilde kullanılıyor. Give it to me. Onu bana ver. Ayrı bir şekilde kullanılıyor. Şimdi bunu örneklerimizde daha iyi pekiştirerek öğrenelim arkadaşlar. Give, vermek, lend, ödünç vermek, pass, bir şeyi iletmek, geçmek, send, göndermek, show, göstermek ifadeleri olarak kullanılır arkadaşlar. Give something to somebody. Birisine bir şey vermek. I gave the keys to Liz. Anahtarları Liz'e verdim. I gave Liz the keys. Yani kişiyi öne getirdiğimiz zaman arkadaşlar to ifadesini artık kullanmıyoruz. I gave to Liz demiyoruz yani. I gave Liz the keys şeklinde kullanıyoruz. Liz'e anahtarları verdim. Give something to somebody ifadelerindeki örneklerimizi arttıralım. That is my book. Bu benim kitabım. Give it to me. Onu bana ver. These are Sue's keys. Onlar Sue'nun anahtarları. Can you give them to her? Onları ona verebilir misin? Can you give these flowers to your mother? Bu çiçekleri annene verebilir misin? I lent my car to a friend of mine. Ben arabamı bir arkadaşıma ödünç verdim. Did you send a postcard to Kate? Kate'e bir kartpostal gönderdin mi? We have seen these photos. Bu fotoğrafları gördük. You showed them to us. Onları bize gösterdiniz. Şimdi give somebody something ifadesini görelim. Birisine bir şey vermek. Burada örneklerimiz de daha da oturacak arkadaşlar. Give me that book. Bu kitabı bana ver. It is mine. O benimki. Tom gave his mother some flowers. Tom annesine biraz çiçek verdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kişiyi öne getirdik. Nesneyi sona attık. Böylece to'dan kurtarmış olduk. I lent John some money. John'a biraz ödünç para verdim. How much money did you lend him? Ne kadar para verdin ona ödünç olarak? I sent you a postcard. Ben sana bir kartpostal gönderdim. Did you receive it? Onu aldın mı?
Linda showed us her holiday photos. Linda bize tatil fotoğraflarını gösterdi. Can you pass me the salt, please? Bana tuzu uzatabilir misin lütfen? Can you pass me the salt? Yani bir şeyi birisi, birisine uzatmak anlamında kullanıyor burada arkadaşlar. Mesela sınavı geçmek olarak da kullanılıyor ya pass. Burada birisine bir şeyi uzatmak. Güzel bir kalıptır arkadaşlar. Bunu da iyice öğrenmenizde fayda var. I bought my mother some flowers. Ben anneme biraz çiçek satın aldım. I bought some flowers for my mother anlamında kullanılıyor. İkisi de aynıdır. Can you get me a newspaper when you go out? Dışarı gittiğin zaman bana bir gazete alabilir misin? Get a newspaper for me şeklinde kullanılmıştır. Bunları gördüğünüz gibi arkadaşlar çeşitlendiriyoruz yani. Farklı farklı kullanım alanlarını gösteriyoruz. Yoksa bunları şıkır şıkır ezberle falan değil. Bunu öğren. Zaten konuşmada aklına gelecektir. Okumada pekişecektir bunlar. Compare. Karşılaştıralım şimdi. Yani farklı kullanım alanlarını karşılaştıralım. I gave the keys to Liz. Nesneyi başa alınca gördüğünüz gibi arkadaşlar kişiye karşı to kullanılıyor. Anahtarları Liz'e verdim. I gave Liz the keys. Şimdi ne yaptı? Kişiyi başa aldı. Nesneyi sona aldı. I gave the Liz the keys. Liz'e anahtarları verdim. Yani to'dan kurtardık. That is my book. Bu benim kitabım. Can you give it to me? Onu bana verebilir misin? Can you give me that book? O kitabı bana verebilir misin? I gave it to her. Onu ona verdim. Here are the keys. İşte buyurun anahtarlar. Buyurun anahtarlar anlamında kullanılır. Here are the keys. İşte anahtarlar. Buyurun anahtarlar gibi. Give them to your father. Onları babana ver. Evet arkadaşlar, bu konuyu da burada sonlandırdıktan sonra doksan altıncı ünite. Zamanları söyleme arkadaşlar. At eight o'clock. Saati söyleme. At ile birlikte kullanılır. On Monday. Günler. Pazartesi günü e, on ile birlikte kullanılır. Aylar in April'da olduğu gibi Nisan ayında yani in ile birlikte kullanılır. Şimdi daha da örneklerimizi çoğaltarak görelim. At'in kullanımı arkadaşlar saatle birlikte veya zaman yani spesifik zamanları belirtirken. At eight o'clock saat sekizde, at ten thirty saat on buçukta, at midnight gece yarısında. I start work at eight o'clock. Ben işe saat sekizde başlarım. The shops close at five thirty. Dükkanlar saat beş buçukta kapanır.
On Sundays. Onun kullanımını görelim şimdi. On Sunday ve on Sundays. Pazar günü ve pazar günleri. On Mondays ve on Monday. Pazartesi günü ve pazartesileri. On twenty-fifth of April, yani yirmi beş Nisan. On six June, altı Haziran. On New Year's Day, yeni yıl günü, gününde. Şimdi cümlelerimizde görelim. Goodbye, güle güle. See you on Friday. Cuma günü görüşürüz. See you arkadaşlar, görüşürüz anlamında kullanılır. On Friday, Cuma günü. I don't work on Sundays. Pazar günleri çalışmıyorum. The concert is on twenty-second November. Konser yirmi iki Kasım'da. Şimdi in ifadelerini görelim arkadaşlar. In April, Nisan ayında. In June, Haziran ayında. In nineteen eighty-five, bin dokuz yüz seksen beş yılında. In seventeen fifty, bin yedi yüz elli yılında. In summer, yazın. In spring, ilkbaharda ifadelerinde in kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi örneklerimizde, örnek cümlelerde biraz daha pekiştirelim. I am going on holiday in October. Ben Ekim ayında tatile gidiyorum. Emma left school in nineteen ninety-three. Emma okulu bin dokuz yüz doksan üç yılında bıraktı. The garden is lovely in spring. Bahçe ilkbaharda sevimli oluyor. Evet arkadaşlar, bunların yanında değişik örnekleri de görelim. At the weekend, hafta sonunda derken at kullanıyoruz. At night, gece yarısında, yani geceleyin. At Christmas, Christmas'ta. At Easter, Easter. Easter ve Christmas arkadaşlar yabancıların, e, tatil günleri ve kutsal günleri arkadaşlar. At the end of, sonunda derken arkadaşlar bir şeyin sonunda ifadesini kullanırken at the end of, at the end of cinema, sinemanın sonunda gibi. At the moment, şimdi ifadelerinde at kullanılıyor. Are you going away at the weekend? Ta, e, hafta sonunda ayrılıyor musun? Yani bir yere gidiyor musun, uzaklaşıyor musun anlamında kullanılıyor. I cannot sleep at night. Geceleyin uyuyamıyorum. Where will you be at Christmas? Christmas tatilinde nerede olacaksın? I am going on holiday at the, at the end of October. Ekim ayının sonunda tatile gidiyorum. Are you busy? Meşgul müsün? At the moment, şu anda.
Bir de arkadaşlar yeni kalıplar görelim. In the morning, sabahleyin. In the afternoon, öğlenleyin, öğleden sonra. In the evening, akşamleyin. I always feel good in the morning. Sabahları genelde her zaman iyi hissederim. Do you often go out in the evening? Akşamları sıklıkla dışarı çıkar mısın? Farklı kalıplara bakacak olursak arkadaşlar, on Monday morning. Pazartesi sabahı derken arkadaşlar gün odaklı olduğu için on Monday morning, yani pazartesiyi vurguladığı için on kullanıyoruz arkadaşlar. On Tuesday afternoon, salı öğleden sonra. On Friday evening, cuma akşamı. On Saturday night, cumartesi akşamı olduğu gibi, gecesi olduğu gibi. I am meeting Jill on Monday morning. Ben Jill ile pazartesi sabahı buluşuyorum. Are you doing anything on Saturday evening? Cumartesi akşamı herhangi bir şey yapıyor musun? Bir de arkadaşlar at, on ve in ifadelerinin kullanılmadığı yerleri görelim arkadaşlar. Yani zaman belirtirken kullanmamız gereken yerler. This morning derken kullanmayacağız. This week derken kullanmayacağız. Yani bu sabah, bu hafta dediğim zaman kullanmıyoruz. Geçen Ağustos, last August, last week, geçen hafta, next Monday, sonraki, önümüzdeki pazartesi. Next arkadaşlar gelecek derken hemen önümüzdeki Monday'i kastediyor. Önümüzdeki pazartesi. Next week, önümüzdeki hafta. Every day, every day, her gün. Every week, her hafta ifadelerini kullanırken öncesinde at, on ve in e, prepozisyonlarını kullanmıyoruz arkadaşlar. Are you going out this evening? Bu akşam dışarı çıkıyor musun? The garden was lovely last summer. Bahçe geçen yaz sevimliydi. I am going on holiday next Monday. Önümüzdeki pazartesi tatile gidiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi de in five minutes, beş dakika içerisinde, in a few days, birkaç gün içerisinde, in six weeks, altı hafta içerisinde, in two years, iki yıl içerisinde gibi ifadelerin kullanımını görelim. Hurry, acele et. The train leaves in five minutes. Tren beş dakika içerisinde ayrılıyor. It leaves five minutes from now. Bu dakikadan sonra, şimdiden sonra beş dakika içerisinde ayrılacak yani.
Goodbye, güle güle. I will see you in a few days. Seni birkaç gün içerisinde göreceğim. Yani birkaç gün içerisinde görüşürüz anlamında. A few days from now. Şimdiden sonra birkaç gün sonra. Şimdiden birkaç gün sonra anlamında kullanılıyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar e, gramer konularımızı sonlandırıyoruz. Gördüğünüz gibi e, konularımız gittikçe çeşitlendi. Bil, bildiğimiz konular arttı. Ancak bunları da unutmayın ki e, birçok konuda her konuda tekrar edilerek bu seviyelere gelindi. Yani bindirmeli usulle geliniyor. Bindirmeli usul derken önceki konunun üzerine yeni konular ilave edilerek geliyor ve böylece de önceki konuları da unutmadan geliyorsunuz. Bunlar da ezberleme konuları değil arkadaşlar. Ee, okuduğunuz hikayeyi nasıl hatırlıyorsanız buradaki cümleleri de zamanla kullandığınız sürece hatırlayacaksınız. Bunları da mümkün olduğu kadar kendi hayatınıza uyarlayarak mümkün olduğu kadar kendi kendinize cümleler, örnek cümleler kurmaya çalışırsanız daha iyi de öğreneceksiniz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.